İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalımızdan merhabalar. Bugün sizler için faydalı içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi sizler için oluşturduğumuz içerikleri TeknoDestek YouTube kanalından, Instagram sayfamızdan ve teknodestek nokta com nokta tr web sitemizden de paylaşmaktayız. Bizlere destek olmak amacıyla oraları da takip edebilirsiniz. Bugünkü içerik konumuzda mesaj reklamlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İdeal bir mesaj reklamının maliyetleri ne kadar olmalı ve ne şekilde olmalı? Bunları deneyimleyeceğiz. Burada gördüğünüz mesaj reklamı şablonumuzda yüksek performanslı logosunu görüyorsunuz. Yüksek performanslı bir reklam tagi iyi giden bir reklamdır ve aktif olarak da gün içerisinde beşten fazla mesaj getiriyordur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yönettiğiniz sayfada en azından üç dört adet yüksek performans rozetine sahip reklama sahip olmanız gerekiyor. Burada içine gireceğimiz reklam alanının setlerinde çeşitli hedef kitleleri göreceksiniz. Bu markamız bir tesettür giyim markası olduğu için burada genellikle mesaj reklamlı şablonlarını kullanıyoruz. Burada mesaj reklamında genelde on T L'nin altında ya da on iki T L'yi geçmeyecek şekilde reklam testleri yapmamız gerekiyor. Burada ilgili reklam setlerinde birden fazla reklam seti olduğuna ve birden fazla mesajın geldiğine dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir mesaj yirmi T L'den, otuz T L'den, kırk T L'den geliyorsa bu zararda olduğunuzu gösterir. C B O mesaj kampanyalarınızda genellikle birden fazla mesaj getirecek set alanlarına yönelmenizi tavsiye ederim. Eğer bu tarz rakamlar üzerinden bir mesaj yirmi liradan, bir mesaj otuz liradan geliyorsa kesinlikle o seti yok etmeniz gerekiyor ve gün içerisinde iki saat üç saat aralıklarla da mesaj reklamlarınızı takip etmeniz gerekiyor. Burada takip çok önemli çünkü gözden kaçırırsanız maalesef ki bütçenizi boşuna harcayabilirsiniz. Çünkü siz ne kadar bütçe verirseniz ona göre hareket eder. Yani reklam performansı kötüyse verdiğiniz bütçede bir mesaj kampanyası için yetmiş liraysa yetmiş liradan da mesaj alabilir. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Mesaj gelene kadar da kontrol etmeniz gerekiyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.